Selam, yepyeni bir videoyu daha Ezgi'nin bu güzel böyle çiçek bahçesi gibi balkonundan başlatıyorum arkadaşlar. Şimdi uyandık sabah, güzel bir kahvaltı yaptık. Size de göstermiştim onu. Özge ablam geldi. O da Atlas'ı okula bırakmış. Şimdi nereye gidiyoruz? Benim de uzun süredir gitmediğim İzmir Kemeraltı Çarşısı'na gidiyoruz. Birlikte çarşının altını üstüne getireceğiz. Çok güzel mağazalara, dükkanlara girmeyi düşünüyoruz. Zaten böyle Ege bölgesinde meşhurdur Kemeraltı Çarşısı. Bilenler bilir. Oraya doğru yola çıkacağız. Kahvelerimizi yudumluyoruz şimdi. Ben böyle bir açılış da yapmak istedim. Sizi de selamlamak istedim. Şimdiden hepinizden rica ediyorum video başlamadan abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. O zaman günümüz ve videomuz başlasın. Arkadaşlar saçlarım uçuşuyor. Şimdi vapura bindik. Kemeraltı'na böyle geçmeye karar verdik. Meşhur çantacı biliyorsunuzdur Kemeraltı'nda. Mutlaka sosyal medyada bir yerlerde karşınıza çıkmıştır. Biz de şimdi oraya geldik. Birçok markanın birebir replikası var burada. Güzel model bulursak alacağız. Niye almayalım? Bakalım Ezgi bir tane buldu. Bayağı da güzel model var. Şunlar biliyorsunuz çok moda. Ama büyükleri değil. Bir boy küçükleri falan oluyor. Daha da hatta en küçükleri. Aa, buradaymış. Kırmızısı var onun da. Hatta hep içerik çekiyorlar ya işte içine dünyaları sığdırdığımız çanta falan diye. Güzelmiş bu. Bunun kahverengisine bir bakacağım. Bir de lacivertine, lacisi varsa. Yerleri güzel ya bence. O Ezgi de bir tane seçmiş. Ona da bakalım. Ben şimdi alayım kamerayı da Özge ablam da baksın kendine rahat rahat. Teşekkürler. Şöyle biraz Ezgi'si çekeyim.
Evet, kutlu. Şunlar da benim hoşuma gidiyor. Evet.
Ablacığım rica ediyorum, açtım valizler de aynı para.
Tabii sabah daha erken saatlerde gelmek lazım çünkü seçilebiliyor.
Çantalar, her şey 400, her şey.
Şu güzelmiş bayağı.
Valizler, bavullar, çantalar tek fiyat karıştı, tek fiyat. 2000 liralık, 3000 liralık ürünler var içinde. 400 liraya alan 4 tane, 5 tane alsın. Çanta 400, çanta 400.
Bu tatlıymış.
Ünlü pazar burası abla. Pazar içeride yalnız. Daha neler neler var.
Şunu da beğendim. Böyle bir laptop çantası bulduk. Bu da güzel. Bakar mısınız? Bayağı iyi. Valizler de var. Acayip bir kalabalık var. Şimdi Selçuk çantacının orada kaldı. Onun bakacağı bir şeyler daha varmış. Biz Ezgi ve Özge abla bu Kemeraltı'ndaki meşhur Kızlar Ağası Hanı'na gidiyoruz. Orada bir Türk kahvesi içeceğiz. Çok güzel şeyler var ama bir günde gezmekle kesinlikle bitmez. Çok dikkatimizi çeken ve sosyal medyada gördüğümüz yerlere gitmeye çalışıyoruz. Kahve içeceğiz şimdi de. Orada konuşalım bakalım biraz daha sizinle. Genelde buralarda hep böyle toptan satan dükkanlar var. Tek tek aldığınızda fiyatları hemen hemen aynıya geliyor ama toptan alışveriş yaptığınızda gerçekten çok uyguna geliyor. Özellikle düğüncüler çok fazla Ege bölgesinde Kemeraltı Çarşısı'nı tercih eder. İşte bu kına gecesinde kullanılacak olan kına malzemeleri vesaire falan. Bir de meşhur kazandibici var burada. Kahveden sonra oraya da oturmak istiyoruz. Kızlar Ağası Hanı'na bakın şöyle. Şurada geldik bile. Yavaş yavaş gidiyoruz artık.
Ezgi de burada. Şurada girişi meşhur.
Biliyor musun çıkınca? Tamam peki.
Böyle tarihi eser Kızarağası çarşısına geldik. Burada takıcılar, gümüşçüler var. Şöyle. Spotlardan biraz titriyor kamera. Şunlara bakar mısınız? Şöyle, wow. Çok fazla çeşit var. Tesbihler, özel doğal taşlardan yapılmış yüzükler. Gümüş ağırlıklı.
Hadi hanım geldik oraya kadar.
Çok güzel burasının böyle ayrı bir atmosferi var. Şöyle. Işıl ışıl bakar mısınız? Çok güzeller.
Onun içine girsenize.
Bir dakika. Yani kozmetik, giyim, aksesuar o kadar çok toptancı var ki biz şu meşhur Hisarönü kazandibicisini bulmaya çalışıyoruz şu anda. Orada oturup bir tatlı yemek istiyoruz. Evet, bulduk. Şimdi oturacağız. Oturduk şu meşhur kazandibiciye, söyledik. Tepsi yokmuş. Şansımıza böyle adet adet söyledik. Biz bademli söyledik kızlarla. Selçuk sade söyledi. Bakalım yorumları merak ediyorum. Nasıl Selçuk?
Kesinlikle çok güzel.
Ezgi sence?
Güzel.
Şimdi ben de deneyeyim bakalım.
Harika.
Ezgi de yesin bakalım.
Nerede badem?
Ben normalde çok sütlü tatlı değilim. Daha çok böyle kekler, çikolatalı tatlılar. Mahir çok sever kazandibini. Ona da gelir yeriz bir gün. Deneyimliyorum sizin için bademlisini. Gerçekten o yanık tadı geliyor. Şimdi tadını çıkaralım hep birlikte. Afiyet olsun. Gelmek isteyenler için de fikir olsun.
Fiyatları da uygun bu arada. Bir porsiyon bademli 110 TL'ydi. Sade de 100 TL diye gördük biz menüde. Çok güzel şeyler var özellikle burada. Burası tam bir Saadet annemin cenneti bence. Çünkü biliyorsunuz onun yaratıcılığını, yaptığı işleri de az çok vloglarımdan görüyorsunuz. Çanta malzemeleri var burada, değişik kağıt ipler falan. Şimdi buradan biraz malzeme alacağız. Artık böyle kışın kış aktiviteleri bizi bekliyor. Rengarenk o tuşlara bakar mısınız? Şimdi inceleyince bu dükkanı fark ettim. Dünya güzellerimde Banu Alkan'ın alışveriş yapmaya geldiği dükkan burası. Taşlar, tuşlar, çok güzel şeyler var ya. Alsancak'tayız. Şöyle geziyoruz. Bir yerde bir şeyler yiyeceğiz. Büyük ihtimalle alavara olacak. İlerleyen saatlerde pizza falan da yemek istiyoruz ama bu meşhur sokağında böyle dolaşıyoruz şimdi. Bayağı bir kalabalık. Tamam mı? Evet, aldım. Yani meşhur İzmir'deki alavaracıdayız arkadaşlar. Mis gibi fesleğen kokuyor. Evde de bu tarifi yapmıştık sizinle hatırlıyorsanız. Benim en sevdiğim makarnalardan biri. Böyle sipariş ettik, pizza da yemek istiyoruz. Ezgi ile Özge abla bir tane söyledi, bir tane buraya söyledik. Çok da soğutmak istemiyorum. Yani İzmir Alsancak'a gelirseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bize afiyet olsun. Son olarak geceyi artık böyle bombacıda Çelebi'de noktalamaya karar verdik. Bayağı kalabalık. Biraz bekleyeceğiz. Hemen alıp çıkacağız. Ya şu çantamı şöyle atsam abla.
Çok dağılıp patladığı için.
Hadi ya. Benim dünkü gibi olmasın da. Mis gibi bombalarımız şöyle. Şimdi birer tane yiyeceğiz. Bayağı sıcak dediler. Bakalım kesmezse birer tane daha alacağız. Geldik Özge abladayız. Özge ablanın evi dubleks olduğu için üst katta Philips Marathon bir süpürgesi var. Alt katta da onun da böyle maşa gibi bir bebişi olduğu için kullanmak üzere böyle şarjlı dikey bir süpürge aldı. Fiyat performans ürünü bir şey arıyordu. Bunu araştırdık. Uygun fiyatlı da geldi bize ve özellikleri de gayet güzeldi. Yorumlar da iyiydi. Aldı. Şimdi birlikte açacağız bakalım. Size de hem fikir olsun istiyorum ben. Performansını da burada halıda deneyeceğiz tekrar.
Ya.
Hafif, çok iyi. Bakın maratonla süpürge çıkmış Özge ablam. Şu an hazne bayağı doluyor. Çok iyi.
Şu başlığında bir ışığı da var. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel topladı içine. Hani böyle giderse inşallah böyle gider. Yani bir sonrakine çok deli paralar vermeye hiç gerek yok. Böyle bir şey düşünürüm. Ben çok memnun kaldım. Haznesinin içini bir göstermek istiyorum abla. Bir durdurur musun?
Hı hı.
Şuradan daha belli oluyor aslında. Buraya doğru dolmuş. Haznenin içi bayağı bir doldu. Hem de hiç doğru düz çekmedik. Birkaç kere çektik toplamda. Gayet güzel, evcil hayvanı olanlar da düşünebilirler. Bakın şuraya falan. Tasarımı da çok güzel aslında. Çok şık yani, hafif.
Hafif.
Evet, Özge ablamın aradığı özelliklerden biri de hafif olmasıydı. Vallahi güzel, biz beğendik. Bugün resmen gözümüzü tatlı diye açtık. Mahir de geliyor. İşlerini bitirmiş şimdi. Hem Ezgi de dedi ki güzel bir tatlı yapalım. Ben geçenlerde denedim, çok güzel oldu. Piyano pasta diye geçiyor bu. Onu yapacağız. İlk önce muhallebisini hazırlayacağız burada. 2 yemek kaşığı un koyacağız içerisine biz. 1 litre süt, 2 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 yumurta sarısı, 1 paket vanilya, bir tane de şöyle krema koyacağız içerisine en son. Daha sonra bisküvileri ve kedi dillerini diziyoruz borcamda. Kakao falan konuluyor üzerine ama tabii süslemesini de göstereceğim ben size detaylı. Şimdi beraber muhallebisini hazırlayalım ilk önce. Bir yandan da böyle akşam yemeği hazırlıkları da başlamış durumda. Bir markete gidip geldik az önce çok kısa. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan tatlıya başlayalım isterseniz birlikte. Şimdi sütü komple koyuyorum ilk önce tencereye arkadaşlar. Dün o kadar çok yorulmuşuz ki Ezgi ile baktık az önce 13.000 küsür adım atmışız. Neredeyse Kemeraltı Çarşısı'nda. Altını üstüne getirdik. Oradan da Alsancak'a geçtik işte, gördünüz zaten. Sütün hepsini koyuyorum. Migros'ta süt indirimleri ne zaman da Ezgi? Bir alana bir bedava.
Dün vardı, bir de bugün var galiba da.
Dün ve bugün. Onu da gördük. Ezgi bayağı takip ediyor. Çok güzel şeyler yakalıyor bu arada. Genelde Migros'tan alışveriş yapıyor o da. Hemen şöyle bir 2 kaşık unu koyacağım arkadaşlar. Tepeleme yazıyor bu arada tarifte. Ben de ilk kez yapıyorum. Ezgi daha önce yapmış. Bu senin bana aldığın kahve kavanozu, bunun kahve kavanozu vardı ya, aynısının küçüğünü almıştın bana ben çeyiz yaparken.
Evet.
Geçenlerde bir takipçi sormuştu kahve koyduğunuz kavanozu nereden aldınız kabı diye. Paşabahçe'ydi diye hatırlıyorum ben bunu.
Paşabahçe ama BİM'e geliyordu o zaman. BİM'den almıştım.
Bunları Ezgi almıştı bana bayağı bir set, dörtlü beşlisini falan böyle. Hem bu büyük boyları vardı hem küçükleri vardı.
2 kaşık mısır nişastası tepeleme gene. 1, 2. Kremayı en son koyup çırpıyorum.
Aynen aynen.
İçinde pişer yoksa. Şimdi ocağın altını açıyorum arkadaşlar. Başladığında muhallebi mantığı yani. Önce iyice bir karıştıralım. Hiç topak kalmasın. Topak kalırsa zaten bızlarız kremasını karıştırırken. Tatlıdan daha güzel bir tatlı var. Beraber ne yapıyoruz Öykü? Piyano pasta yapıyoruz değil mi?
Evet.
Kalbimizi de yapalım gel. Ya. Şimdi oo. Hadi gel şimdi karıştıralım. Sen de izle benim yanımda yardım et. Şöyle buraya geçebilirsin bak bu tarafa. Aynen. Heh, şöyle yavaş yavaş karıştır. Evet. Çok güzel oluyor. Evet. Senin elin deyince zaten her şeyden güzel olur. Dün çok güzel pijamalar alındı Öykü. Penti'den. Pentilendi. Sezon açılır açılmaz birileri pentilendi.
Yeter karıştırayım ben.
Teşekkür ederiz yardımın için. Eline sağlık. Şeker de koyduk.
Anne bunu açar mısın?
Şöyle bir su bardağı da şeker.
Açar mısın anne?
Benim ellerim pis anneciğim.
O zaman ekmeği
Ezgi'nin su bardakları biraz büyük. Ben kaçırdım biraz şekerini ama siz tam eğer ölçünüz varsa ona göre koyun. O kendisi biliyordu ölçüsünü. Ben koyduğum için biraz fazla oldu. Şimdi ışığı da açtım. Daha net görüyorsunuzdur.
Mahir çıkmış mı Ezgi?
Eve geçiyorum. Duş aldım demişti. Şimdi biraz çıkmıştır yani. Yazmadı ama. Şöyle Ezgi de bir yandan böyle güzel bir yemek yapıyor bezelyeli. Onun için köfteleri böyle top top yapması gerekiyor. Onları yapıyor. Şöyle bir yandan yaparken de kendimi de göstereyim size dedim. Uyandık. Sadece yüzümü yıkadım, dişimi fırçaladım. Hiçbir şey yapmadım. Hatta Öykü kendi nemlendiricisinden sürdü bana. Beni hep makyaj görmeye alışık ya. Bakımsız gördü, hemen rujunu sürdü. Ya yapıyoruz. Ben Ezgi ile mutfakta vakit geçirmeyi çok seviyorum. Çünkü mesela annemin evinden sonra herhalde kendimi en rahat hissettiğim ev Ezgi'nin ailesinin evidir ya da Ezgi'nin evidir. O yüzden bana da iyi geldi. Çarşamba günü geldim. Bugün günlerden cumartesi. Mahir geldiğinde bakalım kalır mıyız, döner miyiz bilmiyorum. Kalırsak pazara kadar kalmış olacağım kaç gün. Öyle bana da iyi geldi. Bir deşarj oldum yani. Özlemiştim çünkü. Onlar yazın full yazlıktaydı. Onların koşturmacaları oluyor. Bizim oluyor. Çok sık görüşemedik. Normalde bahsettim mi size bilmiyorum. Annelerimiz birer apartman arayla oturuyordu. Gece gündüz hep beraberiz Ezgi'yle yani. Öyle geçti hep çocukluğumuz, işte gençliğimiz diyeyim artık. Şimdi böyle görüşmeyince biraz tabii özlüyoruz.
Tatlı bayağı koyuldu, kıvamını aldı. Göstereyim size de. Şimdi bir tarife bakacağım ben. Kreması pişmesin. Soğuk konuluyor diye biliyorum ben bu tarz tatlılarda ama sıcak mı konulacak? Ona hemen bir bakayım arkadaşlar. Kremanın hepsini döküyorum.
Ha, şu ikili çekmecede.
Hemen kevgir. <clears throat>
Bak şu telli Ezgi. Heh, o aynen.
Al canım.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Şöyle süte batırıyorum. Yatay koyacağım ben. Bir sırada petibör olacak şekilde diziyorum.
Kedi diliyle beslesince devrilmiyor bu arada.
Evet.
Zaten güzelce şey.
Şöyle. Bakın. Gözünüzü korkutmasın. Hemen böyle bakın. Yani bir kaba kedi dillerini, bir kaba bisküvileri, sütü falan alınca şık şık hemen dizersiniz. Ben böyle size örnek olsun diye gösterdim. Şimdi hızlanıyorum. Tekrar açacağım. Şöyle.
A lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.
Tatlımız bitti. Son halde bu şekilde.
Oynatsa böyle kıvırmıyor oluyor.
Şöyle göstereceğim size. Üzerini en sonunda kakao ile kapladık. Böyle tiramisu gibi sanki gözüküyor bir yandan da. Kesince bakalım nasıl bir şekil çıkacak. Onu da dolaba yolluyoruz.
I strive just to say I'm alright.
Yok.
Hayır be ya.
Hayır be ya.
Yok değil, Hatiye de var.
Tamam ne olmuş lan? Taşıyamadım ben. Kanka buraya Öykü otursun. Biz de karşıda oturalım.
Tamam. Tamam.
Böyle sağından solundan.
Benim eşim alıştı artık, hemen kameralara şey yapıyor.
Başla başla. Ben göz göze gelemiyorum ya.
<laughs> Yemeğimizi yedik mis gibi böyle. Hepsi o kadar lezzetliydi ki. Şimdi artık tatlı vakti, kahve vakti. Tatlılarımızı koyduk. Biz Ezgi ile yanına filtre kahve içeceğiz. Mahir Türk kahvesi istedi. Tatlarımızı ikram ediyoruz artık.